أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فإن كذبك فقل ربكم ذو رحمة واسعة ولا يرد بأسه عن القوم المجرمين. سيقول الذين أشركوا لو شاء الله ما أشركنا ولا آباؤنا ولا حرمنا من شيء. كذلك كذب الذين من قبلهم حتى ذاقوا بأسنا. قل هل عندكم من علم فتخرجوه لنا إن تتبعون إلا الظن وإن أنتم إلا تخرصون. قل فلله الحجة البالغة فلو شاء لهداكم أجمعين. قل هلم شهداءكم الذين يشهدون أن الله حرم هذا، فإن شهدوا فلا تشهد معهم ولا تتبع أهواء الذين كذبوا بآياتنا والذين لا يؤمنون بالآخرة وهم بربهم يعدلون. قل تعالوا أتل ما حرم ربكم عليكم ألا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا ولا تقتلوا أولادكم من إملاق نحن نرزقكم وإياهم ولا تقربوا الفواحش ما ظهر منها وما بطن ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق ذلكم وصاكم به لعلكم تعقلون. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Allah'ın selamı, rahmeti, mağfireti, bereketi, hidayeti hepimizin üzerine olsun. Pek aziz ve değerli kardeşlerim, okumuş olduğum ayet-i kerimelerde şan-ı yüce Rabbimiz şöyle buyurmaktadır. Fe in şayet kezzebuke seni yalanlarsa fekul de ki rabbukum Rabbiniz zu sahibidir rahmetin, bir rahmet sahibidir. Vasiatin geniş bir rahmet sahibidir. Ve la yuraddu geri çevirmez be'suhu onun azabı anil kavmi topluluğundan el mucrimine günahkarlar. Şayet seni yalanlarlarsa de ki Rabbiniz geniş bir rahmet sahibidir. Onun azabı günahkarlar topluluğundan geri çevrilmez. Seyekulu diyecekler ellezine eşreku müşrikler, ellezine o kimseler ki eşreku müşrikler, lev şa'e dileseydi, şayet dileseydi Allahu Allah ma eşrekna biz de şirk koşmaz ve la abauna atalarımız da ve la harremna haram kılmazdık min şeyin hiçbir şeyin kezalike işte böyle kezzebe yalanladılar ellezine o kimseler ki min kablihim onlardan öncekilerde hatta kadar zâkû tadıncaya kadar be'sena azabımızı kul de ki hel var mı endekum yanınızda min almin bir bilgi fetuhricuhu lena bize çıkarabileceğiniz in tettebi'u siz uyuyorsunuz illa ancak zanne zana ve in entum siz illa anca yalnızca tehrusune yalan söylüyorsunuz. Müşrikler Allah dileseydi biz de atalarımız da şirk koşmaz ve hiçbir şeyi haram kılmazdık derler, diyecekler. Onlardan öncekiler de azabımızı tadıncaya kadar işte böyle yalanladılar. De ki yanınızda bize çıkarabileceğiniz bir bilgi var mı? Siz ancak zanna uyuyorsunuz. Siz yalnızca yalan söylüyorsunuz. Elbette evrende bütün olup bitenler Allah'ın hür ve mutlak iradesiyle koymuş olduğu kanunlar çerçevesinde işlemektedir. İnsanın kendi irade ve aklını kullanarak doğru ve yanlış olanı birbirinden ayırması, doğruyu seçme imkanına sahip olması da aynı kanunun bir parçasıdır. Bu sebeple inkarcıların kendi kötülüklerini Allah'ın irade ve meşiyetine yüklemeye kalkışarak kendilerini mazur göstermeleri onun azabını gerektirecek bir suçtur. Nitekim ayetin devamı da müşriklerin bu istidlallerinin ilmi bir değer taşımayıp sadece bir zan ve kurutudan ibaret olduğunu göstermektedir.
Kul de ki felillahi Allah'ındır. Neyi? Felillahil hücceti. Hüccetu delil, hüccetül baliga apaçık. Felev şayet şa'e dileseydi lehedakum hidayete erdirirdi ecmaine hepinizi. De ki apaçık delil Allah'ındır, şayet dileseydi hepinizi hidayete erdirirdi. Kul de ki helümme getirin şuhedâekum şahitlerinizi ellezîne yeşhedûne şahitlik edecek enne diye Allah Allah harreme haram kıldı hâzâ bunu fe in eğer şehidu onlar şahitlik ederlerse fela etme teşhed şahitlik ma'ahum sen onlarla birlikte ve la tettebi uyma ki ehvâe arzularına ellezîne kezzebu ellezîne o kimseler ki kezzebu yalanlayanların, neyi yalanlayanların? Bi ayatina ayetlerimizi yalanlayanların ve ellezîne la yu'minûne iman etmeyenlerin neye? Bil ahireti ahirete ve hum onlar bi rabbihim Rablerine ya'dilûne eş tutmaktadırlar. De ki Allah bunu haram kıldı diye şahitlik edecek şahitlerinizi getirin. Eğer onlar şahitlik ederlerse sen onlarla birlikte şahitlik etme. Ayetlerimizi yalanlayanların ve ahirete iman etmeyenlerin arzularına uyma ki onlar Rablerine eş tutmaktadırlar. Müşrikler haram olduğunu ileri sürdükleri şeylerden herhangi biri için Allah şunu yasak etti diyebilecek herhangi bir tanık gösteremezler. Tanık diye ortaya çıkardıkları da asla itibar edilemez. Eşyada asıl olan mübahlıktır. Eğer bir şeyin haram olduğu ileri sürülürse bunun Allah tarafından haram kıldığının kanıtlaması gerekir. Burada müşriklerin daha önceki ayetlerde belirtilen bazı hayvanlarla ilgili hüküm ve kanaatlerinin asılsız olduğunu, bunların Allah'ın hükümleri olmadığı belirtmektedir. Evet. Kul de ki tealev gelin etlu okuyayım ma o şeyleri ki neleri yani harrame haram kıldığını Rabbukum Rabbinizin aleykum size ella tuşriku şirk koşmayın. Bihi ona kime? Ona Allah'a şeyen hiçbir şeyi. Daha ve bil valideyni ana babaya ihsanen iyilik edin.
Ve la tektulu öldürmeyin. Neyi öldürmeyin? Evladekum çocuklarınızı. Neden? Min imlakin yoksulluk endişesiyle. Nahnu biz veririz. Nerzukukum onların da rızkını. Ve iyyahum çünkü sizin de ve la takrabu yaklaşmayın. El fevahişe çirkinliğin ma zahara açığına da minha ve ma batan gizlisine de. Ve la tektulu öldürmeyin nefse canı elleti harrame haram kıldığı canı. Allahu Allah'ın illa ancak müstesna bil hakkı hak ile zalikum işte bunlar vassakum size tavsiyede bulunduğu şeylerdir. Neyle? Bihi kendisiyle leallekum umulur ki ta'kilun akledersiniz. De ki gelin Rablerinizin size neleri haram kıldığını okuyayım. Ona hiçbir şey ortak koşmayın. Ana babaya iyilik edin. Yoksulluk endişesiyle çocuklarınızı öldürmeyin. Çünkü sizin de onların da rızkını biz veririz. Çirkinliğin açığını da gizlisine de yaklaşmayın. Allah'ın haram kıldığı canı öldürmeyin. Ancak hak ile olan olması müstesna. İşte bunlar size kendisiyle tavsiyede bulunduğu şeylerdir. Umulur ki akledersiniz. Cahiliye halkı zinanın açıktan yapılanını haram kabul eder. Gizli yapılanını ise helal görür. Açıktan yapılırsa bir alçaklıktır, gizli yapılırsa bir sakıncası yok derlerdi. İşte bunun üzerine Allahu Teala ahlaksızlıklara yaklaşmayın, açık olanını da, olana da, olanına da ve gizli olanına da ayetini indirdi. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmiyyi ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.